Mutlu akşamlar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Başkanlar konuşuyor. Başta yerel yönetimler olmak üzere sivil toplum kuruluşları ve oda başkanlarıyla gündemdeki konuları ele almaya devam ediyor. Bu akşam da keyifle izleyeceğinizi ümit ettiğimiz bir Başkanlar Konuşuyor'la sizlerin karşısındayız. Projelerini ve yapacakları çalışmaları seçim dönemlerinde öğreniyor, onları ekranlarda veya seçim meydanlarında görüyoruz. Peki belediye başkanı olduktan sonra neler yaptılar? Vaatlerini gerçekleştirebildiler mi sorusunu biz sizin yerinize soruyoruz. İşte tam bu noktada sizin için denetleme görevini üstleniyoruz. Hem bölgeyi hem de Türkiye'yi bilgilendiriyor ve her hafta Türkiye'nin farklı bir ilini veya ilçesini ekranlarınıza taşıyoruz. Efendim bu hafta programımızda Cumhuriyet şehri, tarihin, zaferin, termalin, mermerin ve lezzetin başkenti olan Afyonkarahisar iline uzanacağız. Efendim bu ilimizde çalışmalar ne durumda? Belediye Başkanı geçen dört yıl içerisinde Afyonkarahisar'da yaptığı çalışmalar ne? Bu çalışmalar Afyonkarahisar için yeterli mi? Başkanın dört yıllık karnesini bu programda ortaya koyacak. Sizin görüşlerinize de programımız içerisinde yer vermeye çalışacağız. Evet, bu haftaki konuğum Afyonkarahisar Belediye Başkanı Abdullah Kaptan. Kendisiyle Afyon'u masaya yatıracak, yaptığı çalışmaları konuşacağız. Canlı yayın boyunca siz sevgili izleyicilerimiz telefon aracılığıyla ve elektronik postayla sorularınızı Başkan Kaptan'a yöneltebileceksiniz. Programımızın hemen başında telefon numaralarımızı sizlere hatırlatalım. sıfır üç yüz on iki alan koduyla beş yüz doksan bir otuz üç yirmi altı. Elektronik posta adresimiz ise başkanlar konuşuyor et ses t v nokta com nokta t r. Bu arada dün itibariyle başlattığımız mini anketimizde program sonuna kadar devam edecek. Mini ankete siz sevgili izleyicilerimiz katılabileceksiniz. Konuklarımızın yaptığı çalışmaların olumlu veya olumsuz olduğunu sizler belirleyeceksiniz. Programımızın sonunda anket sonuçlarını da hep birlikte göreceğiz. Efendim Afyonkarahisar'ın sorunları, Başkan Kaptan'ın çalışmaları, vatandaşlarla yaptığımız röportaj, yayın süresi içerisinde telefon bağlantıları ve mini anketle dop dolu bir Başkanlar Konuşuyor daha başlıyor.
Afyonkarahisar ilinin büyük bölümü Ege bölgesinde, bir bölümü İç Anadolu bölgesinde, güneybatıdaki küçük bölümü ise Akdeniz bölgesinde yer almaktadır. Afyonkarahisar ili coğrafi özelliklerinden dolayı farklı iklim türleri içerisinde bulunsa da ilde çoğunlukla karasal iklim tipi hüküm sürmektedir. Kışları soğuk, yazları sıcak ve kuraktır. Eski Tunç çağından itibaren birçok medeniyete ev sahipliği yapan Afyonkarahisar'da birçok tarihi eser bulunmaktadır. Rengarenk iki katlı tarihi evleri, camileri, hamamları şehri süslemektedir. Osmanlı saraylarından gelen bir tad olan Afyonkarahisar kaymağı ve lokumları damak tadında vazgeçilmezliğini koruyor. Afyonkarahisar'ın termal bir bölge olması da turizm açısından şehre oldukça katkı sağlıyor. Termal kaynakların romatizma, kadın hastalıkları, bedensel ve zihinsel yorgunluklara iyi geldiği söyleniyor. Tarihi, kültürü ve yöresel yemekleri Afyonkarahisar'ı ayrıcalıklı kılıyor. Afyonkarahisar halkının refahı için çalışmalarına devam eden Afyonkarahisar Belediye Başkanı Abdullah Kaptan, tüm projelerini canlı yayında Bekir Gündoğan'a anlatıyor. Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor'un bu haftaki konuğu Afyonkarahisar Belediye Başkanı Abdullah Kaptan. Canlı yayında telefon bağlantıları ve merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam ediyor.
Evet efendim, tekrar merhabalar. Stüdyo konuğum Afyonkarahisar Belediye Başkanı Abdullah Kaptan'la sizlerin karşısındayız. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, sağ olun.
Yolculuk nasıl geçti? Kış şartları?
Çok güzel. Yollar açık. Bir problem yok.
Rahat geldiniz Ankara'ya.
Ee, gayet güzel. Ee, Allah rahmet bereket versin de biz bunlara razıyız.
Değil mi? O...
Ee, iki bin yedi e, yazındaki kuraklığı gördükten sonra bu kar yağışının rahmetin ne kadar önemli olduğunu daha iyi idrak etti herkes. Ee, onun için rahmet berekettir diyoruz.
Evet. Daha çok yağsın diyoruz değil mi? Evet, susuzluk yaşamayalım diye.
Evet, inşallah. Evet.
Sayın Başkan, izleyicilerimize Afyon'u kısa da olsa tanıttı arkadaşlarımız. E, isterseniz ben de e, kısaca özgeçmişinizi izleyicilerimize aktarayım. Sonra sohbetimize başlayalım.
Memnuniyetle.
Efendim, Sayın Abdullah Kaptan bin dokuz yüz elli beş yılında Afyonkarahisar'da doğdu. İlk orta lise öğrenimini Afyonkarahisar'da tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ankara Devlet Mimarlık ve Mühendislik Fakültesi Akademisi'nden inşaat mühendisi olarak mezun oldu ve Afyonkarahisar'da iş hayatına başladı. bin dokuz yüz seksen yılında yedek subay olarak askerlik görevini ifa ettikten sonra tekrar iş hayatına geri dönüş yaptı. bin dokuz yüz seksen altı yılında Afyonkarahisar Türk Ocağı Kurucular Kurulu üyeliği yaptı. bin dokuz yüz doksan dokuz yerel seçimlerinde ise belediye meclisi görevini üstlendi. iki bin dört tarihinde ise, Mart iki bin dört tarihinde ise görevinden istifa ederek Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı'na adaylığını koydu ve yaklaşık dört yıldır da bu görevini yürütmekte, evli ve üç çocuk babası. Evet Sayın Başkan, yanılmıyorsam bir buçuk yıl önce tekrar sizinle birlikteydik değil mi Afyonkarahisar'da?
Evet. Evet.
Ee, çok da karamsar bir tablo da vardı aslında o dönemde değil mi Afyonkarahisar'da? Yani göreve geldiğiniz dönem itibariyle baktığınızda.
Tabii göreve geldiğimizde öyleydi. Evet.
Ee, şimdi neler değişti bu bir buçuk yılda ve dört yılda? Öncelikli olarak onunla başlamak istiyorum. Kısaca dört yılında değerlendirmesini almak istiyorum sizden Sayın Başkan.
Memnuniyetle Bekir Bey. Gerçekten e, yirmi sekiz Mart iki bin dörtteki e, seçimde göreve geldikten sonra mazbatayı aldık, görevi e, teslim aldık, e, oturduk. İlk dört ay yoğun bir ziyaretçi trafiği. Başka işe güce baktırmadılar. Yani öyle bir şey oldu ki büyük bir memnuniyet vardı halkımızda. E, tabii o memnuniyetin e, arkasından da tabii talepler o kadar çok gelmeye başladı ki. E, biz tabii belediyenin e, o günkü ekonomik durumunu, kabiliyetini, kapasitesini, personel durumunu hepsinin bir envanterini çıkartmakla başlamıştık. Bunu daha önce de belirtmiştim.
Evet.
Ve e, gördüğümüz tablo pek de iç açıcı tablo değildi. E, öyle bir halde ki Afyonkarahisar Belediyesi normal mutat hizmetlerini görmek için hizmet ve mal alımı konusunda piyasaya teklif talep e, sunsa dahi teklife cevap vermiyordu çoğu.
Çok borçlu bir belediye vardı değil mi?
Tabii öyle de. Neden? Çünkü e, belediye mal verirsen Para bağlamam düşüncesini bunu açık açık da belirtiyordu herkes. Ama şimdi e, o iki bin dördün sonunda hemen bitti. Yani Nisan ayında göreve başladığımızda piyasa borcunun tamamı iki bin dört içerisinde tamamlandı, bitti. İller Bankası'na olan borcu var. Onun dışında vergi dairesine, e, efendim sigortaya, kamu kurum kuruluşlarına herhangi bir şekilde şeyi yok. E, borcu yok. Belediye bir defa o halde şimdi.
Evet. Hı hı.
Belediyenin o gün için tabii her ay bütçesi eksi seksen ile yüz milyar arasında da eksi veriyordu. Tabii e, geliriyle gideri arasındaki fark. Gideri daha fazla. Yani her ay daha içeri gidiyorsunuz. O iki bin dörtten sonra her gün değişe değişe e, öyle bir hale geldi ki artıya derhal geçti çabuk. Tabii tasarruf tedbirleriyle, e, lüzumsuz harcamalar, kaynaklar verimli kullanmayla, personelden üstün verim elde etmeyle e, biz pek çok hizmeti kendi belediye personelimizle daha verimli çalıştırarak yapmaya başladık.
Kaynakların verimli kullanması değil mi?
E, dolayısıyla ortaya öyle bir tablo çıktı ki artı beş yüz milyar lira her ay e, artık e, fazla veren bir bütçeye sahip olmaya başladı belediye. Dolayısıyla hizmetlerde o manada birlik beraberlik içerisinde, anlayışı ve kaynaşması içerisinde e, bütçede e, el verdiği müddetçe hizmet e, yapılmaya başladı.
Denkleşti.
Tabii Afyonkarahisar'da ciddi bir şekilde e, alt ve üst yapıdaki talepler, istekler onlar yerine getirilmeye başlandı. Sosyal kültürel manada belediyecilik hizmetleri yapılmaya başlandı. E, gerçekten e, halkımızın ihtiyaçlarına cevap verecek her türlü e, belediyecilik kapsamı içerisine giren mahalli müşterek ihtiyaçları karşılama olarak addedilen o mahalli müşterek ihtiyaçlara cevap verecek her hizmetin altına elini soktu Afyonkarahisar Belediyesi ve hepsini de yapmakta.
Dört yılda geldiği nokta şu an nedir peki?
Dört yılda geldiği nokta şu anda bakın bir, bir defa İller Bankası'ndaki olan e, borcu e, zaten kesilmekte. O hiç değişen şey yok. Ve kredibilitesi olmayan, İller Bankası'ndan kredi verilmeyen belediyeye beş buçuk trilyon lira iki bin on dörde kadar kredi kesinlikle yok deniliyor idi. beş buçuk trilyon lira şimdi e, kredimiz çıktı ama şu anda işlemlere devam ediyor. Yakında inşallah onun e, ihalesini yaparak e, kanalizasyon için almıştık bu krediyi. Yani iki bin on dört senesine kadar kredi kesinlikle alamaz denilen belediye iki bin sekiz yılında dört yıl sonra ilk defa kredi alıyorum.
Şu an
Onu da belirteyim yalnız.
kredi aldınız yani.
Tabii.
Evet.
E, tamamen kendi kaynaklarıyla, kendi kaynaklarını harekete geçirerek bu hale geldi Afyonkarahisar Belediyesi.
Evet.
Ve bu arada Afyonkarahisar Belediyesi halkta e, Hemşehrilerimde ciddi bir e, saygınlığı olan, güveni olan ve yaptığı işler hakka, hukuka, kanuna, nizama uygun şekilde e, hareket eden bir belediye konumunda da tescil edildi.
O şöyle diyor diyebiliriz o zaman, önceden bir kopuk hakla kopuk bir belediye vardı. Şimdi o güveni de sağladık mı diyorsunuz?
Bakın bir imar uygulamalarında çok korkunç derecede kanuna, yönetmeliğe aykırı uygulamalar vardı.
Evet.
E, malum e, e, imar kanunu ve yönetmeliği buna uymakla meclis mükellef belediyeler. En ciddi, en e, önemli e, icraatlardan bir tanesidir imar işi belediyenin. Burada bir kaos vardı Afyonkarahisar Belediyesi'nde. E, sıkıntı çekmedik mi? Ciddi bir sıkıntı çektik ama en sonunda öyle bir düzenli, öyle bir e, prensipli sistem oturdu ki artık herkes e, kanuna, yönetmeliğe, hakka, hukuka, imar planına uygun e, hareket etmek durumuna geldi. E, bu arada bütçesi denk bütçe olan ve bütçesi artı veren bir belediye haline geldi. E, personel konusunda e, müthiş bir uyum, birlik, beraberlik ve e, saygı sevgi çerçevesi içerisinde hareket eden belediye oldu. E, iş e, kabiliyeti ve kapasitesi itibariyle gerçekten e, eskiyle mukayese edilemeyecek derecede e, kapasitesini artırdı. Bir örnek söylemek gerekirse sadece asfalt kaplamayla ilgili bizim dönemimizden dört yıldan önceki on yılla mukayese ettiğiniz zaman iki buçuk katı katlamış her yılı.
Her yıl.
Bu hale geldi. Nasıl e, bir e, bu hale gelmiş? Hiçbir şekilde destek almadığı, kredi alamadığı halde kendi kaynaklarını harekete geçirerek bu hale geldi. Tabii bu arada da Afyonkarahisar Belediyesi tarihinin en büyük projelerinden birkaç tanesinin altına imzasını attı. Bunlar nedir diye sorarsanız, birincisi kentsel dönüşüm projesi.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bakın kentsel dönüşüm projesi Afyonkarahisar'ın evet çok ciddi bir proje.
Ciddi bir proje değil mi sizin için?
Afyonkarahisar tarihi için de önemli, ciddi bir proje. Ee, kentin tam merkezinde üç yol kavşağı olarak gelen, yani Konya, Ankara, Antalya, İzmir istikametinden kavşak gelip tam bir kavşak konumundaki olan oto e, terminali, yani şehir arası oto terminalinin olduğu yer e, ve orada Halil Semt Pazarı vardı. yetmiş altı dönümlük bir alan.
Evet.
altı e, e, Aralık iki bin altı tarihinde Başbakanımız tarafından toplu açılış yaptırılarak kapalı pazar yeri inşaatını, fuar alanını söylemiştik bir buçuk sene önce.
Hı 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 hı.
Bu fuar alanı tamamlandı ve buraya kapalı pazar yeri de oldu.
Hı hı.
Bu kapalı pazar yeri yapıldı.
on yıl önce başlanan projelerdi bunlar değil mi? Bunlar tamamlandı.
Evet, ya yapıldı, tamamlandı ve kapalı pazar yeri yapıldıktan sonra pazar yeri alternatifiyle birlikte e, iki bin altı yılında da e, çok ciddi çalışmalarla ki iki bin dörtte başlamıştık. Şehirler arası otobüs terminalini çevre yolunun üzerine alma çalışmalarıyla beraber bunu biz Türkiye'de bir ilktir bakın. E, otuz yedi tane kiracımı, terminaldeki kiracımı şirket kurdurup onlara milli emlaktan arsa kazandırarak çevre yolunun üzerindeki tam kavşak noktaya üç ay sonra e, hizmete açık.
Evet. Bitti mi şu an o otogar? üç ay sonra bitiyor.
Hazır vaziyette şu anda. Uzay çatısı bitti. Kaplaması tamamlanıyor. Betonarme imalatları e, büyük bir kısmı tamamlandı. İnce inşa e, işleri kaldı.
Evet.
E, bakın e, Türkiye'de bir ilk diyorum. Özel sektör bir araya gelerek yapıyor.
Özel sektör kendisi yaptı bunu.
Kendisi yapıyor. Belediyenin hiçbir şekilde bir kasasından bir kuruş çıkmadı. Niye? Çünkü belediyenin bütçesi belliydi.
Hı hı.
Şimdi bakın e, pazar yerinin alternatifini yaptınız. Otogarı da çevre yolunun üzerine aldınız. Orada yetmiş altı dönümlük bir alan boşaldı.
O yetmiş altı dönemi alan boşaldı.
Buraya o merkezde bir kentsel dönüşüm projesi. Otogar esnafını nasıl bir araya getirerek Afyonkarahisar'da birlik beraberliği sağlatarak böyle bir proje ortaya koydursak, koydurmuş isek bu yetmiş altı dönümlük e, alana da Afyonkarahisarlı iş adamlarını bir araya getirerek bir buçuk yıl öncesinden sizinle yaptığımız programdan hemen sonrasıydı. E, yaptığımız görüşmelerle e, onları bir araya getirip daha önce böyle bir proje, böyle bir birlik içerisinde kesinlikle değillerdi. AFSİYAT denilen Afyon Sanayici İş Adamları Dernek, dernek çatısı altında e, böyle önemli bir projeye imza atmamışlardı. Ama dernek işte toplanıyorlardı, görüşüyorlardı, konuşuyor, yemek yiyorlardı, dağılıyorlardı ayda bir. Bunlar mükemmel bir projeyi e, hazırladılar. Bunun e, oda fiyatlarıyla, resmi fiyatlarla karşılığı iki trilyon lira tutan bir projeyi altı yüz on beş V I P konut ve e, iş merkezi, alışveriş merkezi olan bu e, konsept projenin e, hazırlanmasına bu arkadaşlarımız e, ciddi bir şekilde katkı sağladılar ve projeyi hazırladılar. Belediyede e, bunu bağışladılar bu projeyi.
Bu projede belediye bağışladılar.
Biz de ihaleye girmek istiyoruz dediler. Buyurun. Yalnız bakın bu projeyi ortaya yapıldı, kondu. Tabii o proje o hale son şekline gelinceye kadar önce etütler, avan projeler onun üzerinde çok çalışıldı. Yani e, sekiz ay gibi bir süre o projeyle uğraşıldı. Evet. Ama ortaya hakikaten çok mükemmel bir şey çıktı. Ve çıkan bu projeyi Bu arkadaşlara ihaleye katılabilirsiniz ama size kesinlikle böyle bir ihaleye katılıp da bu işi alma garantisi, teminatı kimse veremez, ben de vermem. Katılırsınız, en iyi değeri verirsiniz Afyonkarahisar Belediyesi'ne. Onu e, ihale şartlarına uyarsınız, alabilirseniz alırsınız dedik. Ve gerçekten de öyle oldu. İhale yapıldı Ocak ayında. Yaptığımız bu ihaleyi e, önce dosya on beş firma almıştı. Ama iki e, büyük firma katıldı. Bu projenin de yapılmaması için, olmaması için çok özel gayret gösterenler oldu. İhaleye katılacak olanlara efendim burası iptal olacak, burası yeşil alan diye her türlü böyle yayın daha devam edenler de var, uğraşanlar var.
Her zaman.
Ama onları uğraşa koysunlar. Ee, biz bu ihaleyi yasalara ve hukuka her şeye uygun şekilde yaptık. Ee, ondan sonra ihale onaylandı, sözleşmesi yapıldı. Şu anda ruhsat işlemleri devam ediyor. Ruhsatını da verdikten sonra yer teslimini yapacağız ve e, iş başlayacak. yedi Mart'ta kat karşılığı verdik.
Kat karşılığı verdiniz buranın değil mi?
Kat karşılığı.
Peki e, kat karşılığı verdiniz, ne kadar alacaksın Sayın Başkan? Burada da bir proje ilke imza attığınız gibi geliyor bana.
Bekir Bey buraya...
<laughs> Aldığım duyumlar öyle.
Evet, evet bakın burada şöyle söyleyeceğim ben bu projenin şeysini. Burada da gösteriyorum şimdi.
Evet.
Bu projede altı yüz on beş V I P daire var.
altı yüz on beş V I P daire dediniz değil mi Sayın Başkan?
Bu kadar şey e, mükemmel bir e, projede. Biz dört yüz elli bir daire aldık kat karşılığı.
Oo, ciddi bir rakam.
Evet.
Yani bunun yarıdan fazlası sizin.
yüzde yetmiş üç dairelerin.
yüzde yetmiş üç.
Dairelerin yüzde yetmiş üçü tutuyor. Çünkü on beş blok var. on beş bloğun on birini alıyoruz.
on birini alıyorsunuz siz.
dört blok şey diyor. Bir de iş merkezi sadece yapımcıya kalıyor. Yani şu anda Afyonkarahisar Belediyesi'nin bu kentsel dönüşüm projesindeki üst düzeyde hiçbir kuruş para,
Cebinden hiçbir kuruş para çıkmıyor. Aynı zamanda proje bittikten sonra on bir blok sahibi oluyor.
on bir blok, her bir blok kırk bir daire, dört yüz elli bir dairesi oluyor buradan.
Çok güzel.
Hemen de inşallah burası işe başlıyor. Çünkü Mart ayında otogar da boşalacak orada.
Hı hı. Evet.
E, Mart'ın yedisinde süresi yeni yeriyle ilgili.
Otogarı da yeni yerine taşıyacaksınız.
Gerçi onun biraz süresi var ama orayı iş yeri teslimini yaptıktan sonra şantiye alanının boşalması gerekiyor.
Evet.
Bu projenin e, bedeli yüz yetmiş iki milyon Y T L. Yani eski parayla yüz yetmiş iki trilyon. Şimdi Afyonkarahisar'da emsali yok ama yakın olan diyeyim, çok da yakın değil. Dairelerin fiyatları iki yüz elli milyar civarında alım satım oluyor.
Alım satımı iki yüz elli milyon lira.
Buradan mukayeseyle dört yüz elli bir daireyi hesap ederseniz karşınıza yüz trilyonluk
Milyonluk bir rakam çıkıyor.
bir rakam çıkıyor. Yani yüz milyon Y T L'lik.
Hatta biraz da geçiyor.
Bakın nereden nereye, kapısında icra memurları bekleyen benim geldiğimde belediye, şimdi böyle bir belediye.
Tamamen kendi kaynaklarını harekete geçirerek, tamamen kendi imkanları, kabiliyetiyle yapmış olduğu, e, Afyonkarahisarlı hemşerileriyle birlik, beraberlik içerisinde yapmış olduğu proje. Sadece bu proje, otogar projesi var. Onları şey olarak katmıyorum bakın orada.
Otokarda bir kazanım var mı yoksa o işletmecilerin mi oldu mülkler?
Tamamen işletmeci, arsası Milli Emlak'a ait, e, üzerindeki yapım işletmecilerin, tabii bunun denetimi haliyle belediyenin olacaktır o şeyde.
Belediyede olacak tabii ki.
Orada modern, mükemmel bir hizmet sunulacaktır. Neden? Çünkü daha önce seksenli yıllarda yapılmış olan otogar gerçekten yıprandı, çok kötü ve e, çok şikayet alıyordum ben oradan. E, burada e, hizmet e, tabii fiziki mekanla da çok yakından ilgili. E, fiziki mekanı hoş olmayınca hizmet de pek ne kadar şey isterseniz hoş olmuyordu.
Evet.
E, netice itibariyle şimdi kiracı konumundaki olan arkadaşlarımız da e, çok fazla oraya bir masraf yapmıyorlardı. Belediyenin aldığı kirası yıllık e, içerisindeki tahribatına, boyasına, badanasına, tamiratına, tadilatına yetişmiyor idi.
Evet.
E şimdi tamamen kendilerine ait, tabii mükemmel binaya bakacaklar, mükemmel işletme yapacaklar ki o otogar iş yapsın, para kazansın, onlar da ayakta kalsın.
Hı hı.
Yani o da bakın çok akıllı bir çözümdür.
Hı hı.
Ee, ben belediye başkanı arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Bu manadaki işleri özellikle bir şeysinler. Biz e, her zaman o konuda e, gerek bu kentsel dönüşüm projesindeki uyguladığımız sistemi, gerekse e, bu şehir arası otobüs terminalindeki yaptığımız sistemi, e, çünkü örneği e, yok denilecek derecede bunlar. E, genelde çünkü kentsel dönüşüm projesini toplu konut idaresiyle yapıyor e, belediyelerimiz.
Belediyeler.
Biz de toplu konut idaremize görüştük. Söyledik böyle bir şeyi. Buranın kıymetini söylediğimizde
E şimdi toplu konuttan siz yüzde yetmiş üçe alamazsınız zaten kat karşılığı.
e zaten alamayacağımızı Erdoğan Bey'den de duyduk biz, kendisinden de, <laughs> TOKİ Başkanımızdan da.
Alabilme şansınız var mı? Evet.
E, biz böyle yapamayız dedi. Yapamayız deyince e, ben TOKİ'nin de kentlerde yeni cazibe merkezleri oluşturması adına kent merkezi dışında yeni e, kent, e, şehirleşme, kentleşme oluşturma adına proje üretmesinin doğru olduğuna inanıyorum.
Hı hı hı.
Kentin merkezindeki böyle bir yere çok güzel çalışıyor.
Ama TOKİ bu konuda Türkiye'de çok ciddi çalışmaları var. Yani onu göz ardı etmemek gerekiyor.
O amenna. Güzel çalışıyor.
Ee, çok ciddi anlamda dar gelirli konut sağlama konusunda TOKİ'nin çok ciddi bir katkısı var Türkiye'ye.
Tabii. Doğru.
Ee, o konuyu da unutmamak gerekiyor.
Doğru. Haklısınız.
Ama tabii burada siz e, adınıza ticari, biraz da belediye adına düşündüğünüzde biraz daha farklı bakış açısıyla hareket ettiniz.
Doğru.
Bu projeyi o şekilde gerçekleştirdiniz.
Evet, e, bu iki projemizle beraber, e, bakın e, bugün dördüncü günü.
Şimdi mesela şey var Sayın Başkan, bu Akdeğirmen Barajı ile ilgili bir projeden bahsetmiştiniz. Bu proje işte ihalesi on beş Haziran iki bin yedi itibariyle su tutmaya başlayacak demiştiniz. Bu proje ne durumda? Su ihtiyacını karşılayacak Afyon'un.
Evet. on beş Haziran iki bin yedide olmadı ama e, tabii devlet su işlerimizin yoğun çalışması oldu o konuda. E, biz onunla ilgili iki bin yedinin sonunda Başbakanımız tarafından açılışı oldu. Ödemiş'te Başbakanımız toplu açılış yapmıştı. O açılışta e, tabii telekonferans yöntemiyle Akdeğirmen Barajımızda açılış oldu.
Evet.
Su tutuluyor şu anda. O gün su tutulmaya başlandığında bir buçuk milyon metreküp su vardı barajımızda. Barajımızın kapasitesi elli milyon metreküp.
Evet.
İsale hattımız otuz yedi kilometre, otuz sekiz kilometre yakın bir mesafe. Tamamı bitti. Afyonkarahisar şehir içerisinden geçti. E, testleri oldu, basınç testleri ve depomuza bağladık. Hazır. Şu anda Türkiye'nin en modern arıtma tesisinin inşaatı devam ediyor. Allah nasip ederse o da Ağustos ayı itibariyle bu sene iki bin sekiz Ağustos ayı itibariyle tamamlanacak.
Evet. İtibariyle
Eylül ayından itibaren de Afyonkarahisar'ımıza Akdeğirmen Düzağaç Barajı'ndan e, kaynak suyu ni, e, şeysinde, niteliğinde mükemmel bir su e, akmaya başlayacak inşallah.
su Evet. Bir de çevre gerçekleşmiş oluyor o da.
Bakın o da gerçekleşmiş oldu. Evet.
Evet, su tutulmaya başlandı. iki bin sekizin yaz döneminde de herhalde su vermeye başlıyorsunuz.
Evet.
Evet. Şimdi şöyle
O zaman doğalgazı da söylemiştik e, hatırlarsanız.
evet. Evet, var notlarımın arasında.
Doğalgaz dokuz Kasım iki bin yedi tarihi itibariyle e, altı mahallemizde şebekede kullanılmaya başladı.
Doğalgaz. Kaç mahalle var Afyon'da toplam?
seksen mahalle var.
Evet, bu, bu herhalde bu sene içerisinde yayılıyor değil mi?
Ama mahalle sayısı tabii.
Bu sene içerisinde ne kadar?
Bu sene, e, tabii bu sene daha çok gidiyor tabii. Bu sene beş mahalle e, birinci etap olarak düşünüldü.
Hı hı.
Daha sonrasında e, arz talep dengesine göre ikinci etapta da yine bir beş mahalle daha ilave edilebilirse ki edilecek inşallah. on mahalle daha gelecek ama bu mahallelerimiz bayağı büyük bu seferkiler.
Hı hı.
Dolayısıyla nüfusumuzun ciddi bir kısmına e, Afyonkarahisar'da hava kirliliği de e, önemli e, bir problem olarak ortaya çıkıyor. dört bin altı yüz konutumuz jeotermal su ile ısıtılıyor. E, ama onun da kendi içerisinde bazı sıkıntıları var. Doğalgaz e, şebekesindeki gelmeden önce işte e, doğalgazın sıkıntıları, problemlerini İran'dan geliyormuş, Rusya'ya kesmiş. Bunlar e, medyadaki çıkan şeyler endişeye sevk ediyordu hemşehrilerimi. Bir de doğalgaz çok pahalı oluyormuş diye şey ediliyordu. Ama bu konuda hemşehrilerimden gayet güzel, olumlu şeyler alıyoruz. Bir de doğalgaz e, arzı konusunda e, hükümetimizden ve bakanlarımızdan garantili şeyler geliyor.
Şimdi doğa, tabii biz Ankara'dayız. Biz de Ankara'da kullanıyoruz.
Evet.
Eskiden Ankara'yı biliyorsunuz hava kirliliğini.
Doğru.
Şimdi tertemiz bir hava. Isınma konusunda çok da ucuz yani şu anda doğalgaz yani çok ciddi derecede ucuz.
Benim üniversite yıllarımda doğru.
Afyonların da böyle bir tedirginlik içerisinde olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Yok şöyle.
Yani Türkiye'nin birçok noktasında hem ucuza hem de temiz bir hem de çevreyi kirletmeyen bir yakıt yani sonuçta.
Doğru.
Bizim e, e, doğalgazın arz edildiği şu andaki mahallelerimiz ki e, sosyoekonomik seviyesi itibariyle biraz e, dar gelirli vatandaşlarımızın daha çoğunlukta olduğu mahallelerimiz.
Evet.
Dolayısıyla oradaki mahallelerimizin yapı izolasyonu da e, çok e, iyi değil.
Hı hı.
Dolayısıyla ısı kaybı çok olduğu için doğalgaz e, sarfiyatı orada biraz fazla olup e, doğalgaz faturasına biraz yükseklik çıkabiliyor. Ama e, genelde söylediğiniz gibi Ankara'da işte kullanıyor.
Evet.
Bu manada inşaatlarımız yapı kalitesi yüksek olan şeylerde çok hesaplı.
Evet.
Doğalgazımız e, faaliyette onda.
Geldi.
Katı atık bertaraf tesisimizi, bu arada bakın önemli bir proje. Bunun ihalesini yaptık biz.
Hı hı.
Yani e, vahşi depolama olarak gerçekten çevre adına katliam dediğimiz bir depolama, çöplerin depolama sistemi artık Afyonkarahisar'da yeni yapılan projeyle ihalesi yapıldı.
Yapıyordunuz. Hı hı.
E, onay safhasında şu anda e, ve bununla ilgili de e, inşallah önümüzdeki hafta bu onayı gerçekleşecek ve bununla ilgili inşaatımız da başlayacak. Afyonkarahisar merkezle beraber toplam yetmiş belediye ve İl Özel İdaresi bir Çevre Hizmetleri Birliği olarak birlik kurduk. Bu birliğin başkanlığını da ben yapıyorum. Bu ihalemizi de yaptık. Ee, inşallah e, en kısa süre içerisinde, yani iki bin sekiz içerisinde artık katı atık bertaraf tesisi ayrıştırmayla birlikte, çöpten geri kazanımla birlikte düzenleme depolama, düzenli depolamayı da gerçekleştireceğiz. Avrupa'daki standartlarına uygun bir çevrecilik anlayışı içerisinde e, katı atık bertaraf tesisimiz de faaliyete geçmiş olacak.
Çok güzel.
Ee,
Evet, şimdi e, altyapı dedik. Altyapı e, tamamen bitirildi mi? Şimdi Afyon'da yani ne derecede şu an geldiği nokta ne? Altyapı problemi vardı.
evet.
Bulvarlar, yollar vardı. E, bunlar da çok önemliydi Afyon açısından. Çevre yolu vardı yine. Gerçi o karayolları bünyesindeki bir projeydi ama e, o proje ne durumda?
Doğru.
E, on, onlar ne durumda? Onları da kısaca öğrenelim mi sizden Sayın Başkan?
Memnuniyetle. Ee,